Efendim, merhum Milli Görüş lideri Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın hayatını anlattığımız dosya haberimizin üçüncü bölümünü getiriyoruz şimdi ekranlarınıza.
Erbakan Hoca yerli sanayiye nefes aldırmak için Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin başına geçmek ve o kurumu çıkarcıların işgalinden kurtarmaktan başka çare olmadığı düşüncesiyle çalışmalara başladı. Odalar ve Borsalar Birliği'nin başına geçip yerli iş adamlarının ve sanayinin önünü açmayı planlıyordu. Bir otelde oda kiraladı, çalışmalarına başladı. Önce Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Genel Sekreteri, sonra ise başkanı seçildi. Necmettin Erbakan'ın başkan olduğunu görenler, Başbakan Demirel'e giderek döviz tahsis yetkisinin Odalar ve Borsalar Birliği'nden alınmasını istedi. Demirel bunu yapar. Daha sonra Erbakan'ın görevden alınmasını isterler, Demirel de onu yerine getirir. Erbakan'ı görevden alıp millete dönerek Erbakan çok koltuk meraklısı, polis gücüyle koltuktan zor ayırdık der. Oysa Erbakan'ın derdi koltuk değildir. Milletin, memleketin, tüm insanlığın geleceğiydi. Derdi koltuk olanlar bunu anlayamazdı. İşin Ankara'dan, siyasi otoriteden döndüğünü gören Erbakan Hoca, milletine, ülkesine ve tüm İslam ve insanlık alemine hayırlı hizmetler yapmak niyetiyle siyasete atılmaya karar verir. Tek başına Ankara'ya meclise gidip millet seçtiği halde başkalarının vekilliğini yapanların millet aleyhine döndürdüğü çarklara çomak sokacaktı. Çarkları milletten yana döndürecekti.
bin dokuz yüz altmış dokuzda Adalet Partisi'nden aday olmak istedi. Demirel veto etti. Bu defa Konya'dan bağımsız milletvekili adayı olarak üç milletvekili çıkarmaya yeterli oy alarak milletvekili olur. Halk onu bağrına basar. Kendi saltanatları için tasarladıkları demokrasi oyunu Erbakan'a da fırsat vermiş, o milletvekili olmuştu. Artık siyasetin içindeydi. Politika değil, siyaset yapıyordu. Bu gidişatı değiştirmeye karar verdi. Ayağa kalktı ve tek başına yürümeye, koşmaya başladı. Yollarına tuzaklar kurdular, tanklar, toplar çıkardılar. Ancak o durmadan yürüdü. Mahkemeler, dar ağaçları kuruldu, o yürüdü, tehdit edildi, darbeler yapıldı, o yine aldırmadı ve yürüdü. İman varsa imkan da var. İman tekeden süt çıkarır dedi, durmadı. İnançla, sabırla, azimle yoluna devam etti. Haksız bir davada zirve olmaktansa hak davada zerre olmayı tercih ederim dedi.
Ey müminler! Hurmaların altını havalandıracağız, yapraklarını buğulayacağız gibi dünyalık işlere dalmak suretiyle cihattan geri durarak kendinizi tehlikeye atmayın.
Hayat iman ve cihattır dedi. Metodumuz iddia değil iknadır. Görevimiz ifsat değil ıslahtır ifadelerini kullandı. Hakkın hakimiyeti için hak yolda koşarım. Koşamazsam yürürüm. Yürüyemezsem sürünürüm. Hiçbir şey yapamazsam ölürüm dedi içinden. Yürüdü ve içinden dediklerini alenen demeye, haykırmaya başladı. Anadolu'nun köylerinde, kasabalarında, şehirlerinde, caddelerinde, yollarında, sokaklarında, patikalarında, dağında, ovasında gönülleri fethe başladı, koşmalıydı. Yol uzun, zamanı kısaydı. Koştu. Koşarken arkasına bakmadı. Hep önüne ve ileri baktı. Bizim arabanın geri vitesi yoktur dedi. Hep ileri yürüdü. İnandı. Allah yardımcımız olursa galip geliriz. Bize kimse galip gelemez dedi. Allah'a inandı. Ondan başka yardımcı ve vekil düşünmedi. Zafer inananlarındır ve zafer yakındır dedi.
Zafer inananlarındır ve zafer yakındır. Ey milli görüşçüler!
İman varsa her şey vardı. Küçük hedeflere takılmadı. Hep büyük düşündü, büyük hedefler çizdi. Fikirlerini karmaşık cümlelerle değil, herkesin anlayacağı şekilde yalın ve sade cümlelerle ortaya koydu. Onun davası önce Türkiye, sonra tüm İslam alemi ve elbette ki tüm insanlığın kurtuluşuydu.
Yaşanabilir Türkiye, yeniden büyük Türkiye ve yeni bir dünya onun hedefi, onun sevdasıydı. Bunun ancak milli görüşle, adil düzenle, İslam medeniyetinin yeniden ihya ve inşa edilmesiyle başarılabileceğine inanıyordu.
Milli görüş bu ülkenin tabii çözümüdür. Tabii iktidarıdır. Kendisidir, aslıdır. Bunun dışında hiçbir şey tutunamaz. Boşuna uğraşıyorsunuz. Boşuna, boşuna, boşuna. Hiç başka çare yok. Mesele çok basit. Bak açıkça söylüyorum. Getireceksiniz, anahtarları teslim edeceksiniz. Hiç çaresi yok. Yapamazsınız.
Dünyada adil olmayan bir zulüm ve sömürü düzeni hüküm sürüyordu. Maddi güç zalimlerin elindeydi. Hakkın güçten doğduğuna inanan bir anlayış hüküm sürüyor, gücü güçsüzlere zulüm için kullanıyordu. İnsanlara ancak hak merkezli ve peygamberlerin kurduğu düzenler saadet getirmişti. Hak hakim kılınmalı, güç hakkın elinde olmalı, hakkı korumak için adalet için kullanılmalıydı. Adil bir dünya için Müslümanların güçlü olması gerekiyordu. Yönetenler adil değildi. Rejim ve savunucuları halkın inancıyla savaşıyorlardı. Böyle bir yönetim tarzına zulme rıza gösterilemezdi. Rıza göstermedi.
Böyle gitmez. Bu böyle gitmez.
Yönetilmek ve yönetmek arasında bir tercih yaptı. Yönetmeye talip oldu. Önce ahlak ve maneviyat dedi. Hak dedi, adil düzen dedi. Bu haykırış dünyada ve ona entegre olmuş tüm düzenlere bir meydan okumaydı. Sessizlerin sesi kimsesizlerin kimsesi oldu. Muhtar karşısında şapka çıkartan sindirilmiş millete hakkını aramayı, zalim rejim ve yöneticilerinin karşısına dikilmeyi öğretti. Devletin vatandaşı yerine vatandaşın devleti anlayışını savundu. Garson devlet dedi. Güçlünün değil, haklının güçlü olduğunu anlattı. Zalimlerin değil, mazlumların yanında oldu. İnsanlığa zulmedenleri deşifre etti. Güçten yana düzen gitmeliydi. Haktan yana bir düzen tesis edilmeliydi ve bunun mücadelesini verdi.
Evet efendim, merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ı, Erbakan hocamızı savunan adamı, gerçek lideri hayırla yad ediyoruz, yad etmeye devam edeceğiz. Bu Efendim haberimiz yarın da bu dizi yarın da inşallah devam edecek. Böylelikle programımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Diğer haberler ve ayrıntılarını T V beş haber nokta com'un internet adresinden takip edebilirsiniz. Ben yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına hayırlı akşamlar diliyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalın. İyi seyirler efendim.